Evet dostlar, bugün büyük gün. Trump Türkiye saati itibariyle saat yirmi ikide halka sesleniş konuşması yapacak ve bu içerikte tarife detayları ve kapsamı belli olacak. Hangi ülkelere, hangi ürün gruplarına nasıl bir tarife olacağı belli olacak. Öyle ki uzmanlar, ekonomistler bile tahmin yapıyor fakat kimse bunun ne olacağını bilmiyor. Piyasa belirsizliği sevmez. Sevmediğinden dolayı biz bir haftadan beri genel itibariyle piyasada düşüş gördük. Bugün piyasa bir ara çok kötü düşüşteydi. Yavaş yavaş şimdi tekrar toparlanıyor gibi bir hava var. Yani biraz nötrleşmeye başladı. Yükseliş olduğunu söyleyemeyiz. Bitcoin biraz daha güçlü duruyor. Bunun farkındayım. Şimdi Mikabot ile güzel bir analiz yapmadan öncesinde tekrarlamakta fayda var. Biz dün ne yazmıştık? Yani e, bu tarifeler ne olunca e, kötü olur, ne olursa iyi olur. Biraz bunun üzerine tekrar geçelim. Bakın, Trump'ın bu tarifeleri açıklayacak veya uygulamaya geçirmesinin temel sebebi A B D'nin ticaret açığının bir nokta iki trilyon dolar düzeylerinde olması. Ve bununla birlikte A B D'nin tekrar bir üretim ekonomisine dönme isteği. Yani siz başka ülkeden daha ucuz mallar getirerek ülke içerisindeki üretimi teşvik etmek yerine biraz daha farklı, yani daha çok böyle ithal eden, hazıra konan bir ülke dönmüş olursunuz. Trump bunun önüne geçmeye çalışıyor. Orta ve kısa vadede olumsuz bir gelişme, enflasyonu yükseltecek olan bir gelişme olsa da detaylar çok önemli. Yani mesela olumsuz senaryolarda biraz şundan bahsedelim. Hisseleri olumsuz etkileyecek koşullarda Trump'ın birçok ülke yüzde yirmi beş dolaylarında bir tarife açıklaması. Özellikle bunların içerisinde otomobil ve ilaç sektörü de varsa of, o zaman kaç kaç gidebildiğin kadar. Yani bugün öyle önemli ki gerçekten bu tarifeler piyasanın beklediğinden de kötü olursa biz bir dönem hem dünya piyasalarında hem de kripto para piyasalarında ve riskli piyasalarda bir ayı sezonuna girmiş oluruz. Diyeceksiniz ki ya hocam zaten altlar çöktü. Devam eder dostlar bunlar. Yani Bitcoin'in de düşüşünü birlikte görürüz. Diğer tarafta ise hisselerini olumlu etkileyecek koşullar yüzde yirmi beşin belirgin altında, özellikle yüzde ona yakın tarifeler açıklanırsa ve bu tarifeler daha çok bir müzakere aracı olarak açıklanırsa veya geçici olduğuna dair belli açıklamalar yapılırsa, ne yani ne demek bu? Trump biliyorsunuz e, pazarlık yapmayı çok sever ve bir tarafı tehdit eder. E, bir ülkenin ekonomisini zor durumda bırakır ve dediğini yaptırır. Yani işte böyle bir müzakere aracı olarak kullanıyorsa, masada elini kuvvetlendirmek amacıyla kullanıyorsa veya bunun biraz geçici olduğuyla alakalı bir açıklama yapılsa emin olun piyasalar böyle öyle bir yükselir ki Bitcoin'de olsun altcoin'lerde bir gün içerisinde yüzde yirmi yükselişler görürüz. Bu yüzden bunları ezberlemeyin, öğrenin dostlar. Diğer tarafta ise Kanada'nın savunma harcamaları arttırması gibi e, bunlara taviz vermekten bahsediyorum. Merkez bankaları, ya özellikle Kanada'ya çok odaklanıyor. Yani mesela Kanada'nın e, tekrar bir faiz indirimi yapması nedense dünya piyasalarını biraz Kanada etkiliyor gibi. E, tabii bu uzman görüşlerimi benim derlemem. Tabii ki içerisinde bazı şeyleri de kendi analizlerimi de koydum ama daha çok uzman yorumları. E, ve aynı zamanda Hani, e, bu tarifelerin geçiyor olması, müzakereler geri çekilmesi özellikle A B D'deki teknoloji hisselerin ciddi bir rally yapmasını sağlar. Biliyorsunuz kripto paralar A B D'deki teknolojik hisseleri, yani Nasdaq hisseleriyle ciddi anlamda korele. Bunlar da bir rahatlama bizim piyasayı da ciddi anlamda rahatlatacaktır dostlar. E, bu yüzden bugün Trump'ın saat yirmi ikide itibaren, e, canlı yayını izleyin. Biz de size duyuru yapacağız. Biz de izleyeceğiz. Çünkü bizim sermayemiz var, V I P'lerimiz var. Sizler varsınız. Dolayısıyla böyle bir önemli vakitte gidip de başka şeylerle uğraşmayız. Açarız ve o an tetikte bekleriz dostlar. Sizi de haberdar edeceğiz. Şimdi bu işin, e, ekonomik dedikodu kısmıydı. Size adam akıllı bilgilendirdiğimi düşünüyorum. Elbette kripto para piyasasını etkileyen gündem maddeleri var ama bu olay o kadar önemli ki diğer maddeleri açıklarsam bu olayı önemsizleştirmiş gibi oluruz. Şimdi hemen Mikabot'a gelelim. Bugün ben V I P'lerime yaklaşık bir buçuk saat öncesinde yüzde elli oranı tekrar altcoin'lere geçelim dedim. Bunun sebebi şu. Çünkü bugün hani dün, e, biliyorsunuz yüzde yüz nakite geçmemizin temel sebebi bazı altcoin'lerde çok absürt düşüşler oldu. Öyle böyle değil. Yani A C T olsun, Mask yüzde yirmi pump yapmış olan Mask coin bir baktım yüzde otuz düşmüş. Yani pump yaptığı yerden diyorum, zirveden demiyorum dostlar. Böyle absürt bir piyasadayız. Ve bu coin'lerde inanılmaz derece olan düşüşler market maker etkisi olabileceği gibi yarın piyasayla alakalı umutların azalmasından kaynaklı olarak market maker'ın etkisinin azalması, belki Binance borsasının satması bile olabilir. Yani bunları hangi senaryo olursa olsun olumsuz bir tablo, olumsuz bir olasılık hissettiğimizden ve gördüğümüzden dolayı yüzde yüz nakite geçtik. Fakat bir buçuk saat öncesinde tekrar yüzde elli coinlere dalalım dedik. Nötr kalalım. Yani fırsatlara karşı ve tehditlere karşı ortada bir yerde durmak daha doğrudur dostlar. yüzde yüz nakitte durduk. Coinleri daha geriden aldık en azından. Ee, şimdi hangi coinleri alabiliriz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum ama başta uyarayım. Saat yirmi ikiye doğru veya yirmi ikiden itibaren Trump konuşma yaptığına itibaren piyasalar öyle bir dalgalanır ki bakın kaldıraçlı işlem yaparsanız çok zarar görürsünüz. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Yüksek kaldıraç yapanlar muhtemelen likit olur. Trump bir böyle saçma sapan dengesiz bir açıklamasıyla birlikte yani belki size göre küçük kaldıraçla giriyorsunuzdur ama bakiyeniz sıfırlanır dostlar. Ya böyle belirsizliklerde kumar oynamayın. Yani adamın bir açıklamasıyla aniden yukarı zıplayıp aşağı indirebiliyorsa bu tür piyasalarda lütfen spottan alışveriş yapın. Hani illa ki ben kaldıraca ulaşacağım diyorsunuz. En fazla iki x olsun ve seçtiğiniz coinler de Bitcoin, Ethereum, Solana gibi coinler olsun. Öyle A C T'ymiş, yok bilmem Kaito'ymuş, hani böyle çok volatil coinlere girmeyin, likit olursunuz dostlar. iki x bile bana göre fazla da ama illa ki girecek, gireceğim diyorsanız böyle bir strateji izleyin. Emin olun ki bu tür risk yönetimleri yaparsanız uzun vadede paranızı, sermayenizi korursunuz. Ama bunlara uymazsanız bir dönem mükemmel para kazanırsınız ama eninde sonunda parayı sıfırlayan ahmaklar arasına girmiş olursunuz. Şimdi A P komutunu yazalım. A P komutuna girdiğimizde, e, bugün Türkiye saati itibariyle saat on bir civarında altcoin'lerin uzun vadede skorunun dört nokta sekiz olduğunu görüyoruz. Bu şu anlama geliyor. Öğleden önceki piyasa koşullarında altcoin'ler uzun vadede beşin altına inmesiyle birlikte skoru uzun vadeli alım için çok iyi noktalar olduğunu söylüyor. Ha, piyasa kötü olursa, Trump dengesiz açıklamalar yaparsa, beklentiden daha agresif açıklamalar ve günlük tarifelerini duyurursa o zaman tabii ki bu altcoin'lerin skoru dörde, üçe, ikiye kadar iner. Biz bunu gördük geçmişte. Ama şu anki fiyatların bile orta ve uzun vade için iyi fiyatlar olduğunu söylüyor bu skor. doksan beş üzerine çıktığında satacaksın kardeşim ve birkaç hafta, birkaç ay bakmayacaksın. Aralığın ilk haftasında bu rakam doksan altıya çıkmıştı. Uyardık, long açmayın, artık riske girmeyin, yüzde yüz bile spota girmeyin demiştik ve sonrasında iki ay boyunca süren bir ayı piyasası gördük. Bu yüzden bu rakamları önemseyin dostlar. Biz grafik çizmiyoruz. Grafik çizip burada yirmi x olacak, otuz x olacak gibi absürt analizler yapmıyoruz. Verilerle konuşuyoruz. Diğer taraftan ise altcoin'lerin gerçekten dolar paritesi olarak rahatladığını görmekteyiz. Biz bugün sabaha karşı altcoin'lerin bu, e, dolar gücünün kısa vadeli olarak on altıda indiğini gördük. yedi miydi, sekiz miydi, o civarda bir şeydi. Ama ilginç olan ise Bitcoin'e karşı gücün azalması. Yani altcoin'ler dolar paritesine kuvvetleniyor, yani böyle değerleniyor ama Bitcoin daha güçlü duruyor. Buradan biz şunu görmekteyiz ki bugün piyasa biraz Bitcoin piyasası olacak gibi. Yani balinalar, büyük yatırımcılar Bitcoin'i sahiplenmiş durumdalar. Altcoin'ler daha kırılgan. Diğer tarafta ise bu rakam, bu rapora baktıktan sonra inat raporuna bakalım. V I P'lerim size sesleniyorum. Bugün Trump'ın açıklamasına doğru düzenli olarak I O komutunu takip edin. Piyasalar ne yapıyor? Balina hareketlerini görün. Hangi coin'e I O komutuyla birlikte hangi coin'e nakit girişi artıyor? Hangi coin'den çıkışlar oluyor? Lütfen düzenli olarak takip edin. Elinizde Mikabot modülü var. Mikabot büyük bir nimettir. Özellikle böyle t-, tarihi anlarda lütfen kullanın. Para her zaman çok kazanılmaz. Para her zaman böyle günlerle, e, çoğaltılamaz. Kaybedilebilir de. Ama bunları görebilmeniz için Mikabot'un modüllerini kullanmanız gerekiyor. Gerçekten de Bitcoin üzerinde güzel bir alış baskısı var. Bunu kabul ediyorum. Dün de bunu söylüyordu. Altcoin'lerde sıkıntı var ama. Sıkıntı altcoin'lerde. Altcoin'lerde hani A C D gibi coin'lerde, ne bileyim M A S gibi coin'ler ciddi sıkıntı var. Ben bugün biraz öncesinde, yani bir buçuk saat önce Trump coin aldım. Bunun almam sebebim de Kurnaz Avcı'da gördüm Trump coin'i. Biliyorsunuz Trump coin'i şöyle bir risk var. on yedi Nisan'la yirmi Nisan arasında dört yüz milyon dolarlık de-, değerde bir token kilidi açılacak. Çok riskli. Genel itibariyle, e, ben, hani o vakitlerde, yani bu dönemler Trump coin almak riskli olsa bile ben Kurnaz Avcı'nın yüzü suyu hürmetine Trump coin aldım. Çok büyük bir kasa oranıyla almadım ama aldım dostlar. Çünkü ben Mikabot'ta Kurnaz Avcı'dan bir coin aldım. Gördüğümde hele ki yeni yeni filizleniyorsa, yeni yeni kar ediyorsa, yeni yeni öneriliyorsa Almadan geçemiyorum. Zaten şu anki piyasada o önerileri çok rastlamıyoruz. Bu yüzden, yoksa ben Trump'ın aslında riskli olduğunu düşünüyorum ama Mikabot'tan dolayı almak durumunda kaldım. Piyasanın gerçekten iyi olduğunu görmektesiniz değil mi? Yani piyasa şu an riskli bir piyasa değil. Yani bırakın hani kırk dokuzları, bu on iki saatlik ve günlük data yüzde ellinin üzerinde. Bu bizim için iyi bir şey. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Ani satışlar olur. Yani ben ani satışlar olursa e, diye bir hemen şöyle bir alarm kurayım. on beş dakikalıkta, e, on iki saat, işte bir saatlikte ve dört saatlikte satanlar daha fazla olduğunda bana bildirmiş olacak. Tüm coinleri söylüyorum. Sadece Bitcoin özel değil. Aynı zamanda şöyle bir şey yapayım. E, saatlikte daha fazla kişi satarsa, yani balinalar daha fazla çıkış yaptıysa bana özelden bildirmiş olacak. Bu X demek fark etmez anlamına geliyor. Yani ben şöyle N L S, I O şöyle yazayım. X demesi on beş dakikada alan satan dengesi fark etmez. Bir koşula tabi değil. Şu da bir saatlikte bir koşula tabi değil. Ama şöyle artı veya eksi koyarsam dört saatlikte satış, satıcı daha fazla olduğunda bana özelden bildir kardeşim anlamına geliyor. Ve ben bu, bu tür durumlarda piyasa bir panik satışı yaptığında, eğer Trump çok kötü bir açıklama yapmadıysa, çok özel kötü bir haber gelmediyse toplayacağım dostlar. O, e, panik satışlarını avantaja çevireceğim. Şu anki fiyatlarda almaktansa, hani evet Trump coin aldı, birkaç coin aldı. yüzde elli coin neredeyim? Bunu söyleyeyim bakın. Hani aranızda soranlar var. Şimdi e, S S R komutuna bakmak istiyorum. Bir dakika. Şu anki koşullarda Mikabot'u nasıl kullanırsak gerçekten verim alırız. G raporuna bakmamız lazım. S S R raporuna bakmamız lazım. I O F ve G R komutuna bakınca şu anki piyasayı derinlemesine analiz etmiş oluruz. Tamamdır. Ben hemen şu an I O F komutuna bakayım. I O F komutuna bakmakla birlikte hangi coinlerde nakit girişi artıyor bunu görelim. Evet, Solana. Solana alakalı ben bir haber okumuştum ya. Neydi? PayPal Solana'yı mı entegre etti? Bir şeyler vardı. Bir Kurnaz Avcı'dan gördüm. Evet, linki görüyorum. Yani link de fena değil. Yani dikkat ederseniz böyle Amerikan coinlerde bir artış olmuş, görüyor musunuz? İlginç. Mesela Litecoin'de var. Oo, Litecoin'de de nakit girişleri var. Yani şu an piyasada neredeyse her coin'de bakın en kötü nakit girişleri artan coin bile E O S. Buna rağmen onda bile nakit girişleri ar-, hani azalmıyormuş, artıyormuş. Bu tür piyasaları çok görmüyoruz. Ama bu tür anlarda coinlere çok ciddi nakit girişi hep toptan oluyorsa piyasanın biraz geri çekilmesini bekleyebilirsiniz. Ya ben burada hangi coin'e böyle şey veririm, fırsat veririm? Yani Solana'ya fırsat veririm. Biraz ucuz coin'leri söyleyelim ya. Link olsun mesela. Yani burada anlıyoruz. Şuradaki pahalı puanı var ya bir nokta bir. Biraz ucuz coin'lerden bakalım. Diğer tarafta böyle bir M T S puanı olan hangisi var? Aşağı biraz inelim. Ya Litecoin'e biraz ucuz. Ya Jup'a çok bulaşamıyorum dostlar. Tao var, Polkadot var. Yani böyle Amerikan coin'leri, A B D menşeli coin'leri anladığım kadarıyla iyi durumda. Bakın Trump coin bile. Yani anladığım kadarıyla Trump'ın yakın ilişkide olduğu ve A B D'de popüler olan Layer bir projeleri özellikle öne çıktığını söyleyebilirim. Dolayısıyla A B D menşeli coinlere bakalım. A B D menşeli coinleri görmek ister misiniz? Hemen ben size hemen şöyle U S A yazalım. I O nokta iki nokta üstte U S A yazdığımızda A B D menşeli coinleri görmüş oluruz. Ve özellikle en fazla nakit girişte şu coinler. Yani şu coinlerden seçin. Solana seçebilirsiniz. X R P, Doge, Sui, A D A, Trump, Litecoin. Bakın Trump aldım, fazla giriyor. AVAX alın. AVAX nedense bir satış baskısı altında. İlginç. Hedera var. Hedera ama desteğin altına kırdı. Onu söyleyeyim. Biraz riskli olabilir. Yani bir e, Hedera bir seksen üzerine tutulmadıkça biraz bulaşmayın diye derim. Peki Bitcoin tarafındaki destek dirençleri de bir sorgulayalım. Bunu niye yapmıyoruz son zamanlarda? Bitcoin'de aa çok ilginç. Direnç kalmamış. Çok ilginç kısa vadede. Ama şunu söylüyor. Şu anki fiyat seksen yedi binlerdeymiş. Oo, o kadar yükseldi mi ya Bitcoin? Evet dostlar, şu an şok yaşıyorum. Gerçekten Bitcoin piyasasına girmişiz. O yüzden altcoin'ler Bitcoin'e karşı güçsüz duruyormuş. Şimdi bakın şuradaki rakamlar çok önemli. Bitcoin'in tekrar seksen beş bini seksen altı bin rakamlar olduğunu düş-, düştüğünü görürseniz çatır çatır alın. Yapıştırın gitsin. Diğer tarafta ise orta vade direnç görüyorum. Kısa vade direnç olmasa orta vadedeki direnç noktalarının doksan bin ile doksan dört bin arasında olduğunu görmekteyim. Yani doksan bin ile doksan dört bin arasında da eğer bugün piyasa iyi giderse oralara tekrar yüksel, satın geçin dostlar. Satın geçin. Evet. Başka Solana tarafındaki destek dirençlere bakalım. Yani öğretmek amacıyla söylüyorum. E, muhtemelen yüz yirmi falandır. Sol ve şey yapmış. Bakın destek yüz yirmi. Kaçmış ya? yüz otuz olmuş. Vay canına. O da <laughs> yükselmiş. Dolayısıyla benim aldığım coinler de yükselmiştir muhtemelen. Ama şöyle bir sıkıntı var. Solana tarafında e, yüz otuz iki ile yüz otuz altı arasında bir direnç varmış. Yani buralara geldiğinde e, fiyat yavaşlayabilir. E, orta vadeli direnç alanı ise yüz elli ile yüz doksan arası. Ya ben şöyle bir şeyim var. Yani Solana'yı yüz yirmiden al, yüz altmış beşten sat. Bunu bir süreden beri sizlere söylemekteyim. Diğer taraf ise geriye komutuna bakalım. Geriye komutuna bakınca coin grupları hangisi iyi durumda, hangisinin nakit girişleri en fazla artış olmuş, hangisi en az riskli coin, bunu görmüş olacağız. U S A coinleri, A B D coinleri en fazla nakit girişine sahip olanlarmış. Her ne kadar on iki saatlik datada U S A coinleri iyi olsa da henüz hani henüz günlükte düzelmemişler. Yani mesela E T F coinleri biraz daha iyi yükselmiş. E T F coinlerine bakalım. E T F coinleri zaten A B D'de E T F başvurusu yapılan coinler oluyor. E T F coinler hangileri ön plana diye soracak olursak Solana. Evet dostlar, şu an bir Solana piyasasındayız. Ciddi ciddi Solana piyasasındayız. Bence bu Solana'daki durum biraz daha spesifik olabilir. Çünkü bugün e, PayPal bir açıklama haber duyurmuştu. Güzel bir entegrasyon haberi vardı sanırım. Yanlışım varsa düzeltin. otuz Mayıs'ta da F T X'in elinde on iki buçuk milyar dolar mıydı? on bir milyar dolar dolarlarında nakit havuzdan geri ödeme yapacaklar. Biliyorsunuz ki F T X yatırımcıları, mağdurları Solana severler. Düşünsenize on bir milyar dolar bunlara nakit olarak verecek. Bunlar çok özellikle Solana ekosistemine yarar. Bakın bunlar çok altın Diyorlar. Yani bunlar <laughs> gerçekten diyorum, bunlar para kazandıracak diyorlar. Bunları kafanıza yerleştirin. E, neyin neyden kaynaklandığını bilin. Sadece o grafik çizmek de olmuyor dostlar. Evet. Şimdi lafı toparlamak gerekirse bir Bitcoin piyasasındayız. Tam olarak altcoin piyasasında olduğumuzu söyleyemeyiz. Yani altcoin'lerin kırılgan olup olmadığını O B komutuyla daha iyi anlarız. Bakın bu rakam sıfır nokta yetmiş beşe çıkmış. Dolayısıyla piyasanın geri çekilmesini bekleyin. Çünkü coinlerin altındaki e, o emir defterindeki alım emirleri e, satış emirlerinden yüzde yirmi beş daha azmış. Dolayısıyla market biraz daha kırılgan durumda. Bitcoin'in seksen beş bin seksen altı bin bandına düşmesi yapıştırın alın. İnanın yapıştırın alın. Parantez koyuyorum. Trump günlük tarife duyurularında beklentiden kötü olursa, baktınız ki yüzde yirmi beş, yüzde yirmi dolaylarında bunun içerisinde ilaç sektörü de var, otomotiv sektörü de var. Aman aman dostlar uzak kalın. Yani bunu <laughs> baştan söyleyeyim. Ee, kaldıraç yap-, yapanlara o zaman acırım yani. İki kaldıraç bile yapanlara gerçek anlamda yazık oldu derim. Hani bunları samimi dille söylüyorum ki e, hani zarar etmeyin. Ben sizin zarar etmenizden nefret ediyorum. Gerçek anlamda hani böyle diyorum ki ya ben nerede hata yaptım, nerede eksik yaptım diye kendi içimde bir vicdan muhasebesi yapıyorum dostlar. Evet, bence size iyi bilgi verdiğimi düşünüyorum. Böyle heyecanlı, sürükleyici bir analiz olduğunu düşünüyorum. Teşekkür etmek adına beğeniye basabilirsiniz. Böyle videoları kaçırmamak adına, size para, para kazandıracak tüyoları kaçırmamak adına abone olup bildirimleri açın. İlk siz görün. Öyle bir gün geçtikten sonra gördüyseniz bir anlamı pek kalmıyor. Evet dostlar, gerçekten seviliyorsunuz. Bugün saat yirmi ikide Trump'ın açıklamalarını, e, uygun yerlerini, can alıcı noktalarını size çevirip, e, daha erkenden pozisyon almanızı sağlayacak, e, paylaşımlar yapacağız. Bunu da bildirmek isterim. E, görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar dilerim.